Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yanımızda Sym Joyride 200i motosikleti var. Bugün bu motosikleti inceleyeceğiz. Bu motosikleti almak isteyenlerin kafasındaki soruları tek tek yanıtlayacağız. Kullanıcı yorumlarına bakacağız. Kullanıcı deneyimine bakacağız. Hazırsanız bu motosikleti incelemeye başlayabiliriz. Evet arkadaşlar, yanımızda Sym Joyride 200i motosikleti var. Özellikle baktığımız zaman şehir içi kullanıma birebir uygun motosikletlerden bir tanesi. Biraz selesinin yüksek olması, biraz daha böyle şehir içi trafiğinde fark edilirlik açısından oldukça güzel durumlardan bir tanesi. Öte yandan motosikletin gücüne baktığımız zaman motor hacmi 171 cc. Motosikletin gücü 8000 devirde 15.3 beygir güç üretiyor. 6500 devirde ise 13.24 Nm tork üretiyor. İlk olarak motosikletin motor gücüne baktığımız zaman belki şehirler arası mesafelerde biraz zorluk yaşayabiliriz. Motosiklet o kadar çok güçlü bir motosiklet değil. Ama şehir içinde kesinlikle bizim ihtiyaçlarımızı sonuna kadar görecek motosikletlerden bir tanesi. Ya scooter motosikletin rahatlığını seviyorum ya. Gerçekten de hani vitesli motosiklet her zaman için böyle bir uğraştır. Özellikle kullanıcı yorumlarına baktığımız zaman motosikletin özellikle rüzgarlı günlerde çok fazla hava aldığı ve aerodinamiğinin kötü olduğundan bahsediliyor. Kullanıcılarda bu konuda çok fazla şikayeti var. Gerçekten de az önce arkadaşın dediği doğru, motosiklet çok fazla rüzgar alıyor. Şu alandaki boşluk olan yerde özellikle viraja gireceğiniz zaman ya da ona benzer rüzgarlı bir yolda biraz uzun yollu mesafelere gidiyorsanız ve biraz da hızınız 80-90 kilometrenin üzerindeyse biraz korkabiliyorsunuz, biraz çekinebiliyorsunuz. Birazdan biraz daha hızınızı yavaşlatmak isteyebiliyorsunuz. Öyle bir motosiklet. Öte yandan selesine baktığımız zaman gayet rahat ve konforlu ve geniş bir selesi var. Artçıyla beraber çok rahat bir yolculuk yapabilirsiniz. Tutacak yerleri de var çoğu motosiklette. Bu düşünülmemiş, biliyorsunuz ki çoğu motosikletin artçılarının tutacağı bir yer yok. O yönden baktığımız zaman Sym Joyride 200i motosikleti özellikle şehir içi, yani bunun altını çizmek gerekiyor. Özellikle şehir içi ve kısa mesafeli şehir dışı yolculuklar için birebir uygun makinelerden bir tanesi.
Motosikletin yakıt tüketimine baktığımız zaman 100 kilometrede 3.5 litre yakıt tüketiyor ki bu muazzam gerçekten de hani şehir içinde bizim cebimizi çok fazla yakmayan motosikletlerden bir tanesi. Öte yandan motosikletin yakıt tankı ise 7.6 litre. Yani burada bir eksi puanı bu motosiklete verebiliriz. Çünkü yakıt tankı biraz düşük. Yani bu motosikletin deposunu full doldurduğumuz zaman bir süre geçtikten sonra yaklaşık 200 kilometrenin üzerinde bir yol kat ettiğimiz zaman tekrardan motosiklete yakıt ilave etmek zorunda kalıyoruz. Bu da eksi puanlardan bir tanesi. Ben her zaman diyorum zaten hani biraz daha bütçem el veriyor olsa, yani biliyorsunuz ki kanalı yeni açtık şu an. O yüzden çok fazla bir gelirimiz yok. Asgari ücretle çalışıyoruz ve bir yandan da YouTube kanalı yönetmeye çalışıyoruz. Ve biraz daha bütçem artarsa istediğim motosikletlerden bir tanesi kesinlikle Yamaha X-Max 250 motosiklet olabilir. Özellikle konforlu olması bakımından, özellikle scooter olması bakımından benim için oldukça güzel motosikletlerden bir tanesi. Eksi puanlardan değindik, aerodinamiği kötü dedik, çok fazla rüzgar alıyor dedik ve uzun boylu motosiklet sürücüleri için bacakları buraya geliyor dedik. Yani baktığımız zaman motosiklete bindiğimizde benim boyum 1.80 ve baktığınız zaman şu anda bacaklarım buraya çok rahat bir şekilde geliyor. Biraz daha uzun bir sürücüyü düşünürsek eğer biraz daha kullanımı zor olacaktır. Ama şu detay benim çok hoşuma gitti. Yani artçıyla normal sürücü arasındaki şu mesafeli şuradaki yer hani biraz daha böyle yaslanabilirsin. Biraz daha uzun yollu mesafeleri gidiyorsan daha rahat bir sürüş açısı olabilir. Öte yandan motosikletin gösterge paneline baktığımız zaman voltaj göstergesi gibi birçok detayı bu ekrandan rahatlıkla görebiliyorsunuz. Ve diğer güzel detaylardan bir tanesi ise tamam motosikleti eleştirdik. Tamam motosikletin çok fazla rüzgar aldığından bahsettik ama şu siperlik detayı biraz olsun bu rüzgarı kesme yönünde gerçekten de güzel durumlardan bir tanesi. Az önce artçı selesiyle alakalı konuştuk ama artçı selesinin biraz daha yüksek olması, yani artçının biraz daha şoförden biraz daha yukarıda olması biraz daha denge sorunu çıkartabiliyor. Tabii ki de bu da sürüşle, tecrübeyle doğru orantılı ama tabii ki de biraz negatif durumlardan bir tanesi.
Motor alalı yaklaşık 4 veya 5 ay olması lazım. Yazın aldım. Dolar yükselmeden hemen bir motoru yapıştıralım dedik. 4-5 ay falan oldu. Şehir içinde zaten böyle çok fazla anlatmaya gerek yok. Yani skuterların zaten geneli hep şehir içinde kullanıma uygun bir şekilde gidiyor ama şehirler arası veya uzun yolda inanılmaz rüzgar alıyor. Şu boşluk inanılmaz sarsıyor. Bir de ben ceket giyemiyorum. Yani motorcu ceketi giyemiyorum. Onların genel ismini onu da bilmiyorum ama çok ağır ve kasıldığım için motoru kullanırken onları giyemiyorum. İster istemez yumuşak ceket giydiğim için de önden rüzgar aldığı zaman, buradan da rüzgar aldığı zaman sürekli bir şey yapıyor. Motorun büyüklüğüyle alakalı bir şey.
Ben zaten alırken işte 4-5 ay önce alırken elimdeki bir parayı bekletmeyi düşünüyordum ama doların ve kurun sürekli yükseleceğini düşünerek ben motoru bir an önce alıp en azından benim elimdeyken yükselsine gitmek istedim. Geçiş motoru dediğinde evet, yani Honda ve Yamaha eğer ki param varsa gerçekten muazzam motorlar ama SYM Tayvan malı hayvanca kullanmazsan gayet <laughs> güzel bir ürün. Ama işte 200'lük normalde öyle gözüküyor ama CC olarak 170 cc, 171.2 yanılmıyorsam. Çok yüksek devirle çalışıyor zaten motor. Ama o istediğiniz seriliği de bazen elde etmez. Benim pek hızlı işim olmadığı için bana yetiyor. Benim öyle aman çapraza gireyim, makas atayım falan gibi şeylerim yok. Sağdan sağdan usul usul giden bir adamım ben. Viraj kabiliyeti şöyle, çok fazla yatamıyorsun. Direkt motor zaten dediğim gibi yani başta da aerodinamik çok kötü olduğu için zaten direkt seni savurmaya başlıyor motor virajlarda. O yüzden yavaş yavaş dokuna dokuna yani komple bir fren yaparak viraja girmek zorunda kalıyorsun çoğu zaman.
Frenlerine baktığımız zaman iyi bir frenleri yok arkadaşlar. Yani az önce ön teker kaydığını fark ettim, bilmiyorum kameraya yansıdı mı?
İki kısım tam dizlerimin denk geldiği kısım. Yani boyum 1.85. Şu iki kısım kaldığı için mesela soğuk havada ayaklarını içeri almak istediğin zaman ister istemez seledeki konforunu azaltmak zorunda kalıyorsun. Ufak bir skuterdan başlayıp yavaş yavaş yükselmek isteyenler alabilir bunu. Çünkü ben de öyle yaptım. Yavaş yavaş böyle uzun yol deneyimim olsun, işte şehirler arasında gidip geleyim. Ayrıca işte arkama artçı oturduğu zaman rahat rahat şey yapayım. Gezeyim, tozayım. Ne bileyim, pikniğe gidecek olursun en basitinden arkana at kamp sandalyelerini, önüne at hemen kamp masanı, yapıştır git. O konularda hiçbir sıkıntın yok. Kimler almasın? Yüksek modelden eğer ki buna düşmek isteyen olursa onu almasın kesinlikle. Onu önermiyorum. Ayrıca parçalar inanılmaz pahalı. Pahalı olmasının sebebi Türkiye'deki fabrikada üretim çok kısıtlı. Yani orijinal parçayı bulduğunuz zaman da ulan ben bu parayı kalkıp da buna veremem şu an diyorsunuz. Böyle yani Yamaha ve Honda'daki çok övgü dolu oldu ama Yamaha ve Honda'daki bir parça bolluğu çekemiyorsunuz. En azından eskiden bende Honda vardı. Her parçasını çok rahatlıkla buluyordum. Yağ müşüründe bir sıkıntı çıktı ilk önce. Yağ müşüründe çıkan sıkıntı yağ ışığını yaktı, hemen söndürdü. Problem yoktur diye düşünüp yola devam ettim. Bir 200 kilometre yol yaptıktan sonra motor istop etti. Tabii bu pistonları sıkıştırdı.
Bir sürü masrafım çıktı. Sonrasında çalıştırmaya çalışınca da marşa ard arda tekrar basınca yolun ortasında kalmışken ve anneniz de kalmışken çok kötü oluyor. Marş dinamosunu yaktım. Tabii marş dinamosunun yanması demek inanılmaz bir maliyet çıkarttı. Marş kitlemesiyle beraber conta kapakları tamam çok fazla bir para değil ama asıl para dinamo ve kitlemeydi. Yaklaşık 2500 liralık bir masrafım oldu.
Uf.
Yazın biriktirdiğimiz paranın hepsini oraya aktarmış olduk böylece. Ama dediğim gibi hani parça çok pahalı ve pahalısını geçtim bulamıyorsun. <clears throat> Abartmıyorum, 50 tane falan insan aradım bulabilmek için. Ege bölgesinde ne kadar kaza yapmış SYM Joyride varsa hepsiyle konuştum. Çıktı parça bulabilmek için. Dediğim gibi yaklaşık 2500 lira gibi bir masrafım oldu her şeyle beraber.
Sym Joyride 200i motosikleti artısıyla eksisiyle işte böyle arkadaşlar.
Dediğim gibi küçük bir motordan yavaş yavaş büyümek isteyenler, işte yavaş yavaş ben uzun yol tecrübesi kazanayım diyenler motoru rahatlıkla alabilirler. Doğru düzgün bakımını yaptıktan sonra dediğim gibi yani Tayvan malını hayvanca kullanmadıkça gayet güzel bir motor. En basitinden ilk önce bir şunu söyleyeyim, böyle kamu spotu gibi de olsun. Yani kendine güvenmeyen bir adam ve mantıklı olmayan bir adam ne olursunuz iki tekerin üstüne çıkmayın. Çünkü zaten yollardaki dört tekerliler bize saygı duymuyor. Yani bir şekilde kendimizi fark ettirmek zorunda kalıyoruz. O yüzden böyle hani gideyim, şöyle yapayım, yan yatayım, makas atayım falan filan diyorsanız hani ölme riskiniz var. Ölmezsen bile sakat kalacaksın. İlk önce bunu böyle kamu spotu olarak geçeyim. Çok fazla böyle hıza şey yapmasınlar. Bundan da beklemesinler onu. Çünkü zaten dediğim gibi çok yüksek devirle çalışıyor motor. Ne bileyim kalkışlardaki o istediği performansı belki alamaz. Ben alıyorum. Çünkü dediğim gibi hani hızla bir işim yok benim. Kimler almasın diye soracak olursam da ya bir şekilde o maddi gücün içine giremeyecek olanlar almasın. Çünkü ben de o maddi işin içinde böyle çok rahatlıkla yüzmüyorum ama bir şekilde bu ekstrayı kendime tamamlamak istiyorum. Çünkü şu anki yaşadığımız ortam dolayısıyla bir şekilde kendimizi ödüllendirmemiz gerekiyor. Hiçbir şey alamıyorsunuz, hiçbir şeye sahip olamıyorsunuz. En azından sahip olduğuna sahip çıkmaya çalışıyorsun. Motorla ilgili söyleyeceklerim bu kadar. En azından bir kullanıcı olarak. Birinci ağızdan duymanız daha doğru olur diye düşündüm. Arif de rica etti benden. Kırmadım Arif'i. Bir de size son tavsiyem böyle kamu spotu gibi olsun. Aklı başında olmayan adam, kendine güvenmeyen adam iki tekerin üstüne çıkmasın. Yalvarıyorum. Çünkü zaten yollarda dört tekerli canavarlar bize saygı duymuyor. Ki yeri geldiği zaman biz de dört tekerli canavar oluyoruz ama en azından motora saygı duymayı biliyoruz. Motorcu olduğumuz için en azından.
Böyle yatayım, kalkayım, işte ne bileyim makas atayım falana lütfen girmeyin. Hepinize iyi sürüşler diliyorum. Allah da kaza bela vermesin deyip ekliyorum.
Evet arkadaşlar, bugün Sym Joyride 200i motosikletine yakından baktık. Kullanıcı yorumlarına baktık. Artısıyla eksisiyle Sym Joyride 200i motosikleti böyle bir motosiklet. Eğer ki aklınızda tüm bu dediklerimizden sonra yine de bir soru işareti varsa bunu da yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Ayrıca beni Instagram hesabımdan takip etmek isteyenler için de açıklama kısmında bulunan linkten beni takip edebilirsiniz. Ve ayrıca motosikletin sahibine soracağınız sorular varsa da o da onun Instagram hesabı da videonun açıklama kısmında olacaktır. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.